E, farkınız nedir?
Farkımız, herkesin e, klasik bir lafı vardır ya, kalitemiz diye. Biz bunu e, damak zevkini bütünleştirip zaten insanlara kanıtlıyoruz. E, dediğim gibi her zevke hitap edebiliyoruz. E, o yüzden e, yediğiniz zaman e, bunu daha iyi anlarsınız demek lazım. İnsanlar şimdi biz ne kadar burada evet biz şöyleyiz, biz böyleyiz desek de e, bu tatlar damaklarından geçmedikleri sürece e, çok farkını anlayamazlar.
Evet, yüzde yüz sağlıklı.
Mutlaka ziyaret etmeleri gerekiyor.
E, bu konuda iddialılar.
Yüzde yüz sağlıklı. Kesinlikle.
E, gerçekten de tadına bakınca kaliteyi fark edebiliyorsunuz. Bu da tabii ki markanın farkını yansıtıyor.
Kesinlikle.